Sakla Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Nasıl yaparsın sen bunu ya? Bu saf kötülük.
Çok daha kötü olacağım senin için.
Gereğini yaptım dede. Herkese onun ne olduğunu gösterdim. Bundan sonra çok daha fazlası olacak.
İkimiz seninle bu yılın gelinleri olabilirdik.
Pelin'le ne konuşuyordunuz?
Hiçbir şey.
Bizden bahsetmedin yani Pelin öyle mi?
İşte gerçek Ferit Korhan bu. Çeksenize ya, ne duruyorsunuz?
İyi akşamlar Ferit Bey.
İyi akşamlar Ferit Bey.
Bu eve bir lanet gelecek. Herkesi hallaç pamuğu gibi atacak.
Bırakın gelsin. Siz hatırladınız galiba beni.
Ben sana dedim yapamazsın, edemezsin, beceremezsin diye.
Bu anı sakın unutma Ferit Korhan.
Yere düşen bir fincan kader çizgini değiştirmiş. Yanacakların bitmemiş. Yakacaklarına sıra hiç gelmemiş.
Eğer çakıl taşı bile olsa ayağıma değerseniz hepinizi tek tek ezerek yükselmeye devam edeceğim. Elinizden geleni ardınıza koymayın Ferit.
Ben bu sefer oyuncu değilim, oyuncu değilim. Oyun kurucuyum, oyun kurucuyum.
Bir günde temizlenemeyecek büyük bir leke çaldı bu kız hepimize.
Ama bunu benden başka kimse düzeltemez dedi. İnsanlara başka bir hikaye anlatacağım bundan sonra.
Her şeyin sorumlusu sensin. Başımıza gelen her şey senin yüzünden. Bırak! Ben veliaht doğuracağım salak!
Madem beni bu ailenin geleceği olarak görüyorsun, izin ver kendi markamı çıkarayım.
Artık Halis Korhan markasının yanında Ferit Korhan'ın <laughs> imzasını görüyorsun.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Ben bu defa oyunlarını görüyorum, ona göre oynuyorum.
Seyran!
Oh olsun demeye mi geldin buraya?
Arkandayım demeye geldim.
Ben kendi ellerimle Seyran'ın başını yaktım.
Ya sen onun için kendi oğlunu silmişsin ya.
Benim bir oğlum yok.
Bana bu piyasadaki en top, böyle herkesin peşinde koştuğu kız kimse o kızı bulmanı istiyorum abi.
Nevra Otluyurt. Bir de İstinye'deki mağazalarından birine talip olmuşuz ama alamamışız.
Bu sefer işin bayağı zor.
Yaşasın bekarlık.
Yaşasın. Derdin ne senin benimle?
Ferit Korhan'ım ben. Beni hiç anlamamışsın sen.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle on iki Ocak Cuma Star'da.